Selam herkese. Kripto dünyasının en büyük gizemine dalmaya hazır mısınız? Bugün hepimizin aklını kurcalayan o meşhur sorunun peşine düşüyoruz. Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto kim? Gerçek bir insan mı? Bir grup mu? Yoksa sadece bir hayalet mi? Her şey 2008'de küresel ekonomik krizdeyken başladı. Satoshi, bankalara ihtiyaç duymayan merkeziyetsiz bir dijital para birimi yani Bitcoin'i anlatan bir makale yayınladı. 3 Ocak 2009'da ise Bitcoin ağını başlatıp ilk bloğu oluşturdu. Bu bloğun içine o günkü bir gazete manşetini gizledi. Bankalara ikinci kurtarma paketi kapıda. Bu mevcut sisteme bir eleştiriydi. Peki Satoshi kim olabilir? Kriptograf Hal Finney'den Bitgold'un yaratıcısı Nick Szabo'ya kadar birçok isim öne sürüldü. Ama hepsi iddiaları reddetti. Hatta Satoshi benim diyen Craig Wright'ın iddiaları bile mahkeme tarafından çürütüldü. Belki de Satoshi tek kişi değil, bir ekipti. 2011'de aniden ortadan kayboldu ve arkasında yaklaşık 1 milyon Bitcoin bıraktı. Bu servete neredeyse hiç dokunmadı. Onun için önemli olan para değil, bir fikirdi: finansal özgürlük. Siz ne düşünüyorsunuz? Satoshi tek bir dahi mi yoksa bir ekip mi? Yorumlarda buluşalım. Videonun devamı Kisa Codex YouTube kanalında.